Bir kere başımızda Erdem Yarbay var. Adam full artı full karizma. Bayi çıkışlı. Böyle lider de olur. Adam daha bebekken süt getirin buraya diye emrederek konuşmaya başlamış diyorlar. İster inan ister inanma. Tim komutanımız Yavuz Üsteğmen. Adı gibi Yavuz vallahi. Sarı fırtına resmen. Helal olsun. Öl desin ölürsün. Aslen gözleri maviş olmakla birlikte hayatımda gördüğüm en gözü kara adam. Üçe beşe bakmaz. Karşı taraf kaç kişi olursa olsun dalar Allah'ıma kitabına. Hafız abi en acayibimiz. Bildiğin hafız ha. Abdestsiz yere basmaz. Boş konuşmaz. Velayani yapmaz. Dışarıdan baksan vur ensesine al lokmasını. Ama öyle değil. Er meydanına çıktı mı adamın ciğerini söker eline verir. Avcı var. Böyle cool bir tip. Zengin çocuğu falan demezsin ama herif bir de yakışıklı. Battal Gazi adamda bir göz var. Zoom yapıyor ya. Bildiğin yakınlaştırıyor adam. On numara beş yıldız bir asker. Karabatak'ı anlatmaya gerek yok zaten. İsmiyle müsemma. Bir görünür bir kaybolur. Her kılığa girer. Her delikten çıkabilir. Ha bir de bu bir çapkın. Vuruldu pezevenk şimdi ama çok can yaktı bu da.